İlişkilerini gözlerden uzak yaşayan Serenay Sarıkaya ve Umut Evirgen'in ayrıldığı ortaya çıktı. Serenay Sarıkaya, sürpriz bir kararla Umut Evirgen'den ayrıldı. Güzel oyuncu, ayrılıkla ilgili yakın çevresine, "Yorulduk, yürütemedik" dedi. Geçtiğimiz yıl aralık ayında kızları Mercan'ı kucaklarına alarak ilk kez anne ve baba olma sevincini yaşayan oyuncu çift Özge Özpirinçci ile Burak Yamantürk, birinci evlilik yıl dönümlerini kutladı. Özge Özpirinçci, eşine, "Birinci yılımız kutlu olsun kocacığım" sözleriyle seslendi. Ünlü oyuncu da Özpirinçci'ye, "Birinci yılımız kutlu olsun karıcığım" ifadeleriyle karşılık verdi. Emir Ersoy ile mutlu birlikteliği süren Gökçe Bahadır, geçtiğimiz akşam eşiyle birlikte Etiler'deydi. Bir mekandan çıkarken görüntülenen çift, basın mensuplarına teşekkür ettikten sonra otomobilleriyle oradan ayrıldı. Şeyma Subaşı'nın geçtiğimiz günlerde, uyuşturucu madde kullandığı yönündeki iddiaların ardından avukatı Emek Emre'den açıklama geldi. Görüntülerin sosyal medyada kullanılması ve suçlayıcı tarzı haberler yapılmasına ilişkin dava açılacağını duyuran Emre, cumartesi günü Subaşı'nın test yaptırdığı ve tahlillerinin negatif çıktığını belirtti.